Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde yamuk ve paralel kenar konusunu işlemiştik. Bu dersimizde dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve karenin özelliklerini inceleyip onlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Dikdörtgenle başlayalım. Dikdörtgen, şekil olarak tanıyoruz zaten dikdörtgeni. Tanım olarak da bir bakalım. İç açılarının her birinin ölçüsü 90 derece olan paralel kenara dikdörtgen denir diyor bize. Yani bir paralel kenarımız var. Bu paralel kenarın iç açılarının ölçüleri de 90 derece olursa biz ona dikdörtgen diyecekmişiz. Paralel kenarın bir özellik daha eklendi. Ölçüleri 90 derece olursa biz ona dikdörtgen diyecekmişiz. Yani bir paralel kenarın özel bir hali. Bakıyoruz. Açılarını, kenarlarını ve köşegenlerini inceleyelim. Açılarıyla ilgili neler söyleyebiliriz? Tüm iç açıları 90 derece. Evet, 90 derece, 90 derece, 90 derece. Her birisi 90 derece olduğunu söyleyebilirim. Kenarları ile ilgili neler söyleyebilirim? Karşılıklı kenarları paraleldir. Evet, paralel kenar olduğu için karşılıklı bunların birbirine paralel olduğunu da zaten görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Karşılıklı kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Evet, mesela ben buraya A dersem, karşısındaki uzunluk da yine A. Buraya B dersem, karşısındaki uzunluk da B. Biz daha öncesinde ne diyorduk buna? Kısa kenarlar birbirine eşit, uzun kenarlar birbirine eşit şeklinde söylüyorduk. Köşegenlere bakalım. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Yani burada D köşesinden B köşesine gittiğimde burada bir köşegen oluştu. Bu köşegen uzunluğuyla karşıdaki diğer köşegen uzunluğu birbirlerine eşit olduğunu söylüyor bize. Köşegenler birbirini ortalar. Bu ne demekti? Bir önceki dersimizde de söylemiştik. Ortalar. Yani ortadan ikiye böler. Şurada kesiştiler. Bu ortadan ikiye böldü mü? Evet, böldü. Burayı da ortadan ikiye bölecek ve bunlar birbirine eşit olduğundan dolayı ne diyeceğiz? Bunların hepsi birbirine eşit olduğunu söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. Dikdörtgen özel bir paralel kenardır. Evet, özel bir paralel kenar. Çünkü neden? Bir özellik daha eklendi. Hangi özellik eklendi? İç açılarının her birinin ölçüsü 90 derece olan bir özellik daha eklendi ve dikdörtgen oluştu. Dikdörtgen özel bir paralel kenardır. Her paralel kenarda özel bir yamuk muydu? Evet, özel bir yamuktu. Çünkü yamukta bir çifti paraleldi ama paralel kenarda iki çift de paraleldi. O nedenle özel bir yamuk mudur? Evet. Bu durumda paralel kenarda ne olmuş oldu? Özel bir yamuk olmuş oldu. Dikdörtgenlerle ilgili iki tane örneğim var. O örnekleri çözelim. Birinci örneğimize bakalım.
Yukarıdaki ABCD dikdörtgeninde köşegenlerin kesim noktası E'dir. CAB açısının ölçüsü 40 derece olduğuna göre ADB açısının ölçüsü ne kadar diye sormuş bize. Köşegen olduğu için köşegenlerle ilgili ne demiştik? Köşegen tam ortalıyordu. Yani bunların hepsi birbirine eşit miydi? Evet, eşitti. Sonra dikkat ederseniz şurada bir üçgene bakmanızı istiyorum. Bu üçgen nasıl bir üçgendir? Şu iki kenarı, kenar uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre ikizkenar üçgen oluştu mu? Evet, ikizkenar üçgen oluştu. Bu durumda buraya kaç derece düşecek? 40 derece düşecek buraya da. 40 derece düştü. Şimdi bize sorulan açı hangi açı? Şuradaki açı bize sorulmuştu. O açıyı bulmam gerekiyor. O açıyı nasıl bulacağız? Diyeceğiz ki burası 90 derece miydi? Evet, 90 dereceydi. O zaman 90 artı 40 artı bilinmeyene x diyelim. X eşittir 180 derece olduğunu düşünürsem. 90 ile 40'ı topladım. 130 derece artı x eşittir 180 derece. 130'u karşıya gönderdim. Eksi olarak gönderdik. X eşittir 50 derece olmuş oldu. Sorulan açıyı 50 derece bulduk. İkinci örneğimize bakalım. Yukarıdaki ABCD dikdörtgeninde EDC açısını 34 olarak vermiş. AEB açısını bize sormuş. Tekrar aynı şey yapıyoruz. Yine köşegen var mı? Evet var. Çünkü A köşesinden C köşesine gitmişim. D köşesinden B köşesine gitmişim. Burada burası köşegenlerin kesim noktası oldu. O nedenle ne diyoruz? Yine aynı şekilde köşegenler tam birbirini ortalıyordu. Bu sefer şuradaki üçgene bakmanızı istiyorum. Bu üçgende yine bir ikizkenar üçgen oluştu mu? Evet oluştu. Burası da kaç derece olmuş oldu? 34 derece olmuş oldu. Bize sorulan açı şuradaki açı. Bu açıyı bulmamızı istemiş. Bu açıyı ben nasıl bulabilirim? Hatta buna x de diyebilirim. Bu açıyı bulurken bizim sürekli açılarda sürekli kullandığımız, paralellikte sürekli kullandığımız bir Z kuralı vardı. Şu Z kuralı nasıl bir şeydi? Şöyle gösteriyorduk. Bu ikisi birbirine paraleldi. Buradaki açıyla 34 derecelik açıyla şuradaki 34 derecelik açı birbirine ne oluyordu? Eşit oluyor. Burası 34 ise işte bu Z olarak düşünürsem burası da 34 derece. Yine burada bir ikizkenar üçgen var. Burası da 34 derece olduğunu söylüyorum. Ardından buradan da x'i bulabilir miyim? Evet bulabilirim. Çünkü burada bir üçgen oluştu. Bu üçgenin bir açısı 34, diğer açısı da 34 ve tepe açısını biliyor muyum? Hayır bilmiyorum. Ona x dedim. O zaman toplayalım. X artı 34 artı 34 eşittir 180 derece. X artı ikisini topladık 68 derece eşittir 180 derece. X eşittir 180'den de 64'ü çıkartıyoruz. 180 dereceden 64 dereceyi çıkarttık. 116 derece olarak bulduk. Bize sorulan açımız 116 dereceymiş.
Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgeni tanımına bir bakalım. Tüm kenar uzunlukları eşit olan paralel kenara eşkenar dörtgen denir. Yine bir paralel kenarımız var. Bu paralel kenara nasıl bir özellik gelmiş bir bakalım. Tüm kenar uzunlukları eşit olacak diyor bize. Tüm kenar uzunlukları yani kare gibi ama kareden 90 derecelik açılar var. Bunda 90 derecelik açı yok. Yani ben buraya A uzunluğu dersem burası da A uzunluğu, burası da A uzunluğu, burası da A uzunluğu olmuş oldu. Kenarları, açıları ve köşegenleri ile ilgili neler söyleyebiliriz? Kenarları, karşılıklı kenarları birbirine paralel. Çünkü bu bir paralel kenardı. Bunlar birbirine paralel mi olacak? Evet, paralel olacak. Tüm kenarları eşittir. Evet, A, A, A şeklinde gösterdim. Açılarına bakalım. Karşılıklı açılarının ölçüleri eşittir. Yani buradaki açıyla bunun tam karşısında olan C açısı birbirine eşit. A açısının ölçüsüyle açılarının ölçüleri birbirine eşit. A açısıyla C açısı birbirine eşit. Ardından D açısıyla B açısı birbirine eşit. Yani dar açılar birbirine eşit, geniş açılar birbirine eşit oldu. Sonra ardışık açılar da bütünlerdir. Paralel kenardan zaten biliyorduk. Buradaki açıyla buradaki açının toplamı kaç dereceydi? 180 derece. A açısıyla yine B açısının toplamı 180 derece. A ile D'nin toplamı 180 derece. D ile C'nin toplamı da yine 180 derece olduğunu söyleyebiliyorduk. Köşegenlerine bakalım. Köşegenleri birbirine ortalar. Birbirini tam ortalıyor ve dik olduğunu söylüyor. Köşegenler birbirine uzun, birbirine eşit mi? Hayır, eşit değil ama ortalıyor. Yani bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit. Tam ortadan böldü ikiye. Ardından şuradaki uzunlukla buradaki uzunluk birbirine eşit. Bir eşkenar dörtgeni farklı şekilde de gösterebiliriz. Sanki bir uçurtma şekli gibi düşünebiliriz. Burada da bunun eşkenar dörtgen olduğunu biliyoruz. Çünkü ölçtüğümüzde yine eşit gelmiş oldu. Bu şekilde de verilebilir sorularda. Bu uzunlukla bu uzunluk da ve bu uzunlukla bu uzunluk da birbirine eşit oldu. Başka ne dedi? Köşegenler birbirini ortalar dedi. Evet, ortaladı ve diktir. Yani köşegenler tam dik bir şekilde kesişiyorlar. Köşegenler tam dik şekilde kesişiyorlar. Bu kural bizim için çok önemli. Bunu unutmuyoruz. Köşegenler ait olduğu köşelerdeki açıların açı ortaylarıdır. Bu ne demek? Açı ortay, açıyı ortadan ikiye bölen demekti. Köşegenler. Yani bu köşegen bu açıyı tam ortadan ikiye bölmüş. Tam ortadan ikiye böldüğü için şöyle gösterebilir miyim? Evet, gösterebilirim. C açısı da ikisi birbirinin eşitiydi zaten. Onu da şöyle gösterebilir miyim? Evet, gösterebilirim.
Buradaki bütün açılar birbirine eşit. Şimdi D ve B'ye bakalım. D ve B'yi farklı şekilde göstereyim. Çünkü farklı bir açı. Çift çizgiyle göstereyim. Bu tam açı ortay. Yani açıyı tam ortadan ikiye böldü. Mesela burası 120 derece olmuş olsa 60-60 bölüşecekler. Burası 50 derece olsa 25-25 bölüşecekler. Onun gibi düşünün. Ne dedik? D'nin tam karşısındaki de aynı şekilde olacak. Yine birbirine eşit olduğunu söylüyoruz. Bakalım, eşkenar dörtgen özel bir paralel kenardır. Evet, özel bir paralel kenardır. Çünkü ne dedik? Paralel kenarın tüm kenar uzunlukları da eşit olursa buna eşkenar dörtgen diyorduk. Özel bir paralel kenar. Paralel kenar özel bir yamuktu. Evet, özel bir yamuktu. Buna göre paralel kenarda ne olmuş oldu? Özel bir yamuk olmuş oldu. Örneklerimize geçelim. Birinci örneğimiz. ABCD eşkenar dörtgeninde verilenlere göre x açısının kaç derece olduğunu sormuş bize. Sadece 120 verilmiş bize. Başka hiçbir şey verilmemiş. Onu kullanmamızı istiyor bizden. Ne yapabiliriz burada? DB bir köşegen midir? Evet, köşegendir. O zaman burası x açısıysa şurası da x açısı olacak mı? Evet, olacak. Tam ortalamıştı. Çünkü bu açı ortaydı. Ardından burası yine aynı şekilde x. Burası da x olacak mı? Evet, olacak. Başka ne söyleyebiliriz? Diyorduk ki bunlar tam birbirini bütünleridir ve 180 derece toplamlarının 180 derece olduğunu söylemiştik. X, x, iki tane x artı 120 derece eşittir 180 derece. Buradan x'i bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. 120'yi karşıya gönderelim. 2x eşittir 180 eksi 120 derece. 180'den 120'yi çıkarttık. 60 derece. X de buradan kaç derece geldi? 30 derece geldi. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki DEFG eşkenar dörtgeninde y eksi x'in kaç derece olduğunu sormuş bize. Eşkenar dörtgende köşegenler var mı? Hemen bakıyorum. Evet, köşegen var. Evet, köşegen var. Hatta bu köşegende dikkat ederseniz ne yapmıştı burası? Bir açı ortaydı. Açıortay oluşmuştu. Yani burası 50 derece ise buraya da 50 derece düşecek. Y'yi hemen bulduk 50 derece olarak. X'i bulmamız gerekiyor. Burada da yine bir köşegen var. Bu köşegende yine açıortay. Burası x derece ise burası da x derece. Ne dedik? Bunların toplamlarının 180 derece olduğunu biliyor muydum? Evet, biliyordum. 180 olduğunu biliyordum. O zaman 50 artı 50 artı yine 2 tane x eşittir 180. 50 ile 50 topladım. 100 artı 2x eşittir 180 derece.
100'ü karşıya gönderiyorum. Eksi 100 olarak 2 tane x eşittir 80 derece. Bir tane x'i de kaç derece buldum? 40 derece bulmuş oldum. Bana neyi sordu? Y eksi x'i sordu. Y 50 idi. 50 dereceydi. X'imiz 40 dereceydi. İkisini çıkarttım. 10 derece olarak bulmuş oldum. KLMN eşkenar dörtgeninde verilenlere göre x kaç derecedir diye sormuş bize. X'imiz neresi? X'imiz tam şurası. X'i soruyor bize. Eşkenar dörtgen, eşkenar dörtgende verilenlere göre mesela şurasının 80 olduğunu vermiş bize. O zaman M açısını bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. M açısı nasıl bulunuyordu? Toplamları 180 dereceydi. O zaman 180'den 80'i çıkartayım. Buradan 100 derece olduğunu buldum mu? M açısı kaç dereceymiş? 100 dereceymiş. Şimdi KM doğru parçası köşegen midir? Evet, köşegen. Açıortaydı. Köşegen M açısını ortadan ikiye bölüyordu. Yani 100 derece, 50 derece, 50 derece. Burası da 50 derece ve 50 derece olarak söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. Bana x soruluyor. Bu x'i bulabilmem için şu üçgenden faydalanmalıyım. X'i bilmiyorum, 50'yi biliyorum. Buradaki açıyı da bulursam eğer rahatlıkla çözebilirim. Şuradaki açıyı öncelikle bulmalıyım. Bu açıyı nasıl bulabilirim? Burası bütünlerdi. Yani 85 artı 85 artı buraya da y diyelim. Y eşittir 180 olarak söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. 85'i karşıya göndereyim. Y eşittir 180 eksi 85 derece. Oradan da kaç derece gelecek? 95 derece gelecek. 95 derece. Ardından neyi bulmamızı istiyordu bize? X'i. Buraya 95 yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Şimdi şu üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. O zaman 50 derece artı 95 derece artı x eşittir 180 derece. İkisini topluyorum. 145 derece artı x eşittir 180 derece. X eşittir 145'i karşıya gönderiyorum. 35 derece olarak bulmuş olduk. İşlem hatası yaptık mı diye bakıyorum. 95, 50. Hayır, yapmadık. X eşittir 35 derece. ABCD eşkenar dörtgendir. ABCD evet eşkenar dörtgen. Burada iki tane kenar uzunluğunun eşit olduğunu söylemiş bize. AE ve CD, AE ve CD'nin uzunluklarının birbirine eşit olduğunu ve şuradaki açıların da birbirine eşit olduğunu söyledi. Buradaki açılar birbirine eşit. BAE açısını yani bize burayı soruyor. Eşkenar dörtgenin nasıl bir özelliği vardı? Bütün kenarları birbirine eşitti. Yani bu kenar Bu kenar şu kenara eşit ve şu kenara eşit mi olur? Evet, eşit olur. Başka ne yapabilirim diye bakıyorum. Şurada bir üçgen var. Bu üçgene bakmanızı istiyorum. Bu üçgen ikizkenar üçgen mi oldu? Evet, ikizkenar üçgen oldu. Yani ikizkenar üçgenin iki taban açısı birbirine eşit. Burası 58 derece ise burası da 58 derece oldu. Sonra demişti ki bu iki açı da birbirine eşitti. Burası 58 ise burası da 58 derece oldu. Bize neyi sormuştu? Bize şurayı sormuştu. Burayı bulabilmem için şu ikisini bulduğumda ona da ulaşabilirim. Bu 58 ve 58'den yola çıkarak şurayı bulmak istiyorum öncelikle. 58 artı 58 artı buraya da A diyelim. A eşittir 180. 58'i topladım. 116 artı A eşittir 180 derece. A eşittir 180. 116'yı nereye göndereceğiz? Karşıya göndereceğiz. 116 derece. A eşittir. Kaç bulduk oradan da? 64 derece olarak bulduk. Yani burası 64 derece, 64 derece ve şurayı bilmiyorum. Şuraya tekrar bir çizmek istiyorum üçgenimi. 64, 64 ve x olarak. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. 64 artı 64 artı x eşittir 180 derece. 64 ile 64'ü topladık. 128 artı x eşittir 180 derece. Bunu karşıya göndereceğiz. Eksi 128 x eşittir 52 derece olmuş oldu. Sorulan açı 52 derecedir. Kare. Kareyi zaten tanıyoruz ama tanımına da bir bakalım. Tüm kenar uzunlukları eşit ve her bir iç açısının ölçüsü 90 derece olan dikdörtgene kare denir. Yani dikdörtgenin özel bir haliymiş. Dikdörtgenin bakalım. Dikdörtgenin tüm kenar uzunlukları eşit. Bir de her bir iç açısı ölçüsü 90 derece olursa dikdörtgen oluyormuş. Dikdörtgene kare diyormuşuz. Kenarlarına bakalım. Karşılıklı kenarları birbirine paralel. Evet, paralel. Bir yerde kesişmezler bunlar. Tüm kenar uzunlukları eşit. A dersem A, A, A olarak söyleyebilirim. Açıları, iç açılarının ölçüleri 90 derece. Evet, dik geldi. 90 derece dik geldi, dik geldi, dik geldi. Her birisi 90 derece. Köşegenlerine bakalım. Köşegen uzunlukları birbirine eşit. Evet, bu köşegen uzunluğuyla bu köşegen uzunluğu birbirine eşittir. Köşegenler birbirini ortalar. Ortaladığı için bu hepsi birbirine eşit oldu mu? Hepsi birbirine eşit oldu. Köşegenler dik kesişir. Evet, dik kesişiyor. Kimde dik kesişiyordu bir de? Eşkenar dörtgende dik kesiştiğini söylemiştik. Burada biraz işlem yapmak istiyorum ben.
Burası 90 derece, 90 derece. Şurayı kapatırsam eğer, burada bir üçgen oluştu. Bu üçgen bir açısı 90 derece, diğer iki açısına kaç derece düşecek? Bu kenarla bu kenar birbirine eşit olduğuna göre 45 derece düşecek. Burası da 45 derece. Burası 90'dan 45'i çıkartıyorum. Yine 45 derece. 45 derece düştü. Yani buradaki köşegen ne oldu? Aynı zamanda açı ortay olmuş oldu. Yine açı ortay. Köşegen tam ortadan ikiye kesti. Açıyı ortadan ikiye böldü. Burası da 45 derece, 45 derece, 45 derece ve 45 derecedir. Kare özel bir dikdörtgendir. Evet, dikdörtgendi. Özel bir dikdörtgendi. Aynı zamanda tüm kenar uzunlukları eşit ve köşegenleri dik kesiştiğinden özel bir eşkenar dörtgendir. Eşkenar dörtgenin özelliklerini taşıyor ama bir farkla. Ne dedik burada? Her bir iç açısının ölçüsü 90 derece. Tüm kenar uzunlukları eşitti, evet, ama her bir iç açısının ölçüsü 90 derece değildi. 90 derece olduğunda kare oluyordu. Kare aynı zamanda hem özel bir paralel kenardır, evet, hem de özel bir yamuktur. İki tane örneğim var kare ile ilgili. Birinci örneğimize bakalım. ABCD bir karedir. ACB açısı 2x artı 5 dereceymiş. ACB'ye bir bakalım. ACB bu açı. Bu açı bize 2x artı 5 olduğunu söylüyor. Tamam. DOC açısına bakalım. DOC açısına bakalım. Burası da biz biliyoruz ki zaten köşegenler birbirini dik kesiyordu. Dik kestiği için burasının 90 derece olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. 3y artı 15. O zaman hemen onunla başlayalım. 3y artı 15 eşittir 90 derece. 3y'yi yazdık. 15'i karşıya göndereceğiz. Eksi 15. 90'dan 15'i çıkartırsam 75 derece. 3'ü karşıya bölü olarak gönderiyorum. Y eşittir 25 derece olarak bulduk. Ne demiştik bir önceki sayfamızda? Buradaki köşegenlerimiz açıyı tam ortadan ikiye böldü. 90 derecelik açıyı ortadan ikiye bölünce 45 derece düştü. 2x artı 5'e de 45 derece olduğunu söylüyoruz. 5'i karşıya göndereceğiz. Eksi 5 olarak 2x eşittir 45'ten 5 çıktı 40 derece. Yine 2'yi karşıya bölü olarak gönderdik. X eşittir 20 derece. 42'ye böldüm 20 derece. Bana x ile y'yi topla demiş. Y'yi 25 buldum. X'i de 20 buldum. 25 ile de 20'yi toplarsam eğer 45 derece olarak bulabilirim. Diğer örneğimiz ABCD bir karedir. AC köşegen ve CEB 64 derece olduğuna göre EBA açısının ölçüsünü bize sormuş. EBA açısının ölçüsü, yani bize şu açıyı sormuş. Buraya x diyeceğiz.
Bunu çözerken hemen şuna bakmak istiyorum. Bu bir köşegen. Köşegen olduğuna göre 45 45 bunlar bölüşecek miydi? Evet, bölüşeceklerdi. Başka ne söyleyebilirim? Şuradaki açıyı bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Nasıl buluyorduk? Bu ikisinin toplamı 180 dereceydi. 64'ü çıkarttığımda hemen orayı bulabilirim. 180'den de 64 dereceyi çıkartıyorum. 180'den 64 derece çıkartırsam 116 derece. Burayı 116 olarak buldum. Yeni bir üçgen oluştu orada. O üçgeni bir çizelim. Burası 116 derece. Burası 45 derece ve bilmediğim x derece. Bunların iç açılarının toplamı 180'di. 45 artı 116 artı x eşittir 180 derece. Hemen toplayalım o zaman. Gerekli işlemleri yapalım. 45 ile 116'yı toplarsam eğer 161 derece olarak bulurum. 180 derece. 161'i karşıya ne olarak gönderiyorum? Eksi olarak gönderiyorum. X eşittir 180'den de 161'i çıkarttığımızda 19 derece olarak bulurum. Şimdi bir tablo halinde ben öğrendiklerimizi bir tekrar etmek istiyorum. Hemen birinci özelliğimize bir bakalım. Karşılıklı kenarlarından en az bir çifti paraleldir. Hangisi sağlarsa ona tik atacağız. Karşılıklı kenarlarından en az bir çifti paraleldir. Bu bizim bir tanımımızdı. Kimin tanımıydı? Yamuğun tanımıydı. Yamuğun karşılıklı kenarlarından en az bir çifti paralel. Burada paralellik var mı eşkenar dörtgende? Evet var. Paralel kenarda evet var. Hatta iki çift paralel. Burada da iki çift paralel. Burada da iki çift paralel. Burada da iki çift paralel. Karşılıklı açıları eşittir. Karşılıklı açıları. Bakın karşılıklı açıları birbirine eşit mi? Evet eşit. Dikdörtgende de eşit. Paralel kenarda da diyorduk ki dar açıyla dar açı birbirine eşit. Geniş açıyla geniş açı birbirine eşit. Eşkenar dörtgende de karşılıklı açılarının eşit olduğunu söylüyorduk. Yamuğun karşılıklı açıları eşit midir? Hayır değildir. Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Karşılıklı kenar uzunlukları karenin bütün kenarları eşit. Dikdörtgenin karşılıklı eşit, karşılıklı eşit, paralel kenar için, eşkenar dörtgen için yine hepsi birbirine eşit olduğu için karşılıklı da eşit. Yamukta hayır değil. Hatta şöyle çizgi atalım. Bütün kenarları eşittir. Bütün kenarları hangi dörtgenlerin bütün kenarları eşitti? Karenin eşitti. Bir de eşkenar dörtgenin. Diğerleri eşit değildi. Her bir iç açısının ölçüsü 90 derecedir. Karenin 90 derece, dikdörtgenin 90 derece, diğerlerinin değildi.
Bütün iç açıları birbirine eşittir. Bütün iç açılarının birbirine eşit olduğu, yani her birinin kaç derece olması gerekiyor? 90 derece. Çünkü 360 dereceydi toplamı dörtgenlerde. Böldüğümüzde 90 derece. Bize gizli bir şekilde sormuş burada. Kare yine dikdörtgen diyoruz. Diğerlerini sağlamıyor durumu. Köşegenleri birbirine ortalar. Tam ortadan ikiye keser diyor. Köşegenler birbirini ortalıyor mu? Evet, ortalıyor. Karede, dikdörtgende ortalıyor. Paralel kenarda evet ortalıyor. Eşkenar dörtgende ortalıyor ama yamukta ortalamıyor. Köşegenler birbirine diktir. Karede dik olduğunu söyledik. Bir de eşkenar dörtgende söyledik. Diğerlerinde dik olmadığını söylemiştik. Köşegenler açı ortaydı. Kimde açı ortaydı? Köşegenler. Karede açı ortaydı. Çünkü 45-45 bölüşüyorlardı. Bir de eşkenar dörtgende ama diğerlerinde yine değildi. Köşegenler eşit uzunluktadır. Karede köşegenler eşit uzunlukta, dikdörtgende eşit uzunlukta, paralel kenarda değil, eşkenar dörtgende de köşegenler eşit uzunlukta değildir, yamukta değildir. Son olarak son sayfamızda dörtgenlere şöyle bir bakalım. Karşılıklı kenarlarından en az bir çifti paralelse biz ona ne diyorduk? Yamuk diyorduk. Sonra bu yamuğumuz karşılıklı kenarları hepsi paralelse, iki çifti de paralelse buna ne diyeceğiz? Paralel kenar diyeceğiz. Sonra paralel kenarımızla ilgili. Paralel kenarın tüm açıları dik açıysa, paralel kenarın tüm açıları dik açıysa biz ona ne diyecektik? Dikdörtgen diyecektik. Paralel kenarın yine aynı şekilde tüm kenar uzunlukları eşitse biz ona eşkenar dörtgen diyorduk. Son olarak da tüm açıları ve kenarları eşitse buna da ne diyeceğiz? Kare demiş olacağız.